Bu direği buraya kim koydu? Bu ne lan böyle? Polis özel harekat gelseydi bari, bir kişi elli kişi geliyorsunuz.
Kes lan sesini.
Tamam, ne kızıyorsun ya?
Kes.
Lan enayiler gelemediler. <laughs> Lan nasıl geçiyorsun? Yavaştan yavaş ölecek. Ha, öldü bu. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar neredeyiz? Lizard Roleplay'deyiz. Lizard Roleplay'de arkadaşlar bir yarış düzenledik. Yarış etkinliği düzenledik. Ve şimdi o yarış etkinliğine doğru collision olacağız. Yani <laughs> yarış etkinliğine gideceğiz. Hemen ilerideler. Haydi geçelim şimdi. Araç sesleri de mükemmel ha bu arada. Bak bak. Hmm, ne oldu lan orada? Birader çık oradan çık. Heh. Çıksın da. Nasıl? Aynen, yarışa katılacağım.
Sen
yetmiş beş bin.
Tamam, yetmiş bin lira. Yavaş lan yavaş. Tamamdır o zaman. Sıkıntı yok. Tünele kadar değil mi?
Tamamdır, giriş parasını alayım beş bin lira.
beş bin lira.
beş bin lira.
Para ver. yirmi bir beş bin. Buyurun, buyurun.
Güzel.
Direkt sağdan gideceğim bak. Arkadaşlar biraz kulaklarınızı mahvedebiliriz. Lan enayiler gelemediler. <laughs> Lan nasıl geçiyorsun? Yavaştan yavaş ölecek. Ha, öldü bu. Bakıyoruz. Aha, yendim vallahi. Tünele kadardı zaten. Bu nereye gidiyor lan bu? <laughs> Şimdi geri dönelim ve yirmi beş bin liramızı alalım. Oğlum bunlar kim? Ölüyorlar lan. Allah. Yavaş lan. Aa, aman aman aman. Geri zekalı. Bekleyelim bakalım diğerlerinin de gelsinler de. Yok mu bir F P S modda sürüşümüz?
Lan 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 lan. Aman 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 aman. Önde de bir tane polis var da. Allah, F P S botla neler yapıyorum. Sağa çek ve kontağını kapat. Düz yol lazım, düz yol lazım. Aa, aa, ulan kim koydu lan direği oraya? Tamam tamam bir dakika. Aa,
Sağ çek sağ. Yaslan arabaya. Araca aslan, araca aslan.
yana.
Yaslan aracı.
Sağır oldu. <laughs>
Ellerini kaldır.
Ellerini kaldır.
Araba yarışı lanet zenciler.
Üstünde illegal bir şey varsa uzaklaştır.
Üstümde bir şey yok. Bu direği buraya kim koydu? Bu ne lan böyle? Polis özel hareket gelseydi bari, bir kişi elli kişi geliyorsunuz.
Kes lan sesini.
Tamam, ne kızıyorsun ya?
Kes.
Konuşma izin vermedik sana.
Allah Allah. İp ne yok ya. Lan dur.
Fazla konuşma istersen.
Vincent Carson karakterindeyiz. Nasıl konuşma, dur. Amerikan aksana hemen geçiş yapalım.
Arkadaşlar
Nasıl geçtim ama?
silahınızı indirin.
E, lanet olsun, neden kelepçeliyorsun ki ha beni? Ben görmedim bile sizi ha.
Çok konuşma.
Lanet olsun.
Lanet zenciler size.
Ey zencilere laf etmezsen iyi olur adamım, yoksa neyse.
Çok konuşma, yaslan aracı.
Sen bir konuşma ya.
Peki. Ey sen konuşma adamım. Aa!
Kapa çeneni.
Sen de burada değil, hapishanede görüşeceğiz.
Gerizekalı. Görüşürüz koçum. Piste de beklerim.
Lanet zenciyi arabaya alın.
Zencilere bak sen. Yarış yapıyorlar ha, araba yarışı.
Lanet olası pislik herifler sizi.
Arkadaşı karakola götürelim.
E bir dakika, ben arabamla gelmek istiyorum, arabamla.
Başka isteğin?
Başka ne isterdin?
Başka bir de helikopter getirin bana.
Ha, olur olur.
Bir dakika, sigara içip geliyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Sen gel.
<clears throat> Yo, sigara içeceğim.
Nereye gidiyorsun?
Ya kendini bana burada
Lan sen.
Ey zenci.
öldürtme bak.
Tamam, <laughs> sakin olun, sakin olun, her tarafım.
Kötü olsun.
E lanet olsun, bir sigara bile içemiyoruz ha. Sinirleniyorum ama ya.
Çok konuşma, gel gel.
Bak senin hiçbir şey olmayacak. Fark etmiyorum ama.
Ey kolumu bırak. Ey.
Gel gel.
Lan çık lan.
Hadi.
Lan.
Allah Allah, kolumu bırak.
Samego bir bindir.
Bin aracı.
Pardon pardon, bir dakika. Yanlış araca bindim. E, lanet olsun, lanet olsun.
İstiyorsanız
Şerefsiz polisler.
O aman tanrım, bu pompalılar da ne böyle? Ha, bir tanesi M dörtmüş galiba.
Kapıları kapayın beyler. Kemerleri de bağlayın.
Kemerimi dur, kemer bağlamayayım ya, şey kelepçeliyim. İyi, lanet olsun pislik, bana niye öyle bakıyorsun ha? Kaşına çizik mi attırdın ha? Saatin de güzelmiş.
Bekle sen bekle, sabret biraz.
Saatin de güzelmiş, alabilir miyim?
Tabii al. Ama önce karakola gidelim mi? İşte departman.
Pekala, gidelim hemen. Lizard Roleplay.
E, lanet.
Ne ara çarptık ya, bana bir şey olmadı. Hop. Açtım kapıyı da çıktım da.
Zenci.
Bana...
Çok konuşma.
Ha, buna öyle burada polisler varken sokak yarışı.
Gel buraya. Buraya gel.
Ey polisler, siz de çok siz de hiç konuşmuyorsunuz ya.
Hiç çeneni kapamayı bilmiyor musun?
Çıkartayım da konuşun. <laughs> Haha.
Hala konuşuyor.
Yazıyorum bunları. Sen devam et, devam et.
Ben bunu aşağıda biraz dövebilir miyim?
Yo, yapamazsın. Gel teke tek.
Burası sizin, o siz sokaklar gibi değil zenci, anladın mı?
Kesek he. Güzelmiş.
Doğru, sokaklarda annen yaşıyor, sen değil.
Burası bizim yerimiz.
<laughs> Haha.
Burası bizim mekanımız.
Ulan ikidir ne güzel laf sokuyorum ya.
Üstünü aradık mı arkadaşım, biraz daha dövelim mi?
Arkadaşlar daha üstüne aramadınız ya.
Üstümde bir şey yok, üstümde bir şey yok.
Önce bir sen diğer arkadaşlarının ismini ver.
Y-
Sen bir hareket etmesen olduğun yerde dur bakayım sen bir.
Aynen aynen. Sorguya çekelim arkadaşı bence.
Sen çok oynak birisin herhalde.
Götünde kurt mu var lan senin?
Oynak olduğun yerde duracak mısın artık?
Yok ama anneninkinde olabilir, bilmiyorum. Lanet olsun pislik polisler. Hiçbirinizi sevmiyorum.
Ya kardeşim nereye geliyorsun? Uzaklaş.
E lanet olsun. Aranızda bir tane bile zenci yok mu?
Uzaklaş.
Bu nasıl polis şeyi ya?
Ey lanet.
Tamam, şimdi arabama ce- zarar verdiğiniz için bana para ödeyin hadi.
Tamamdır arkadaşlar. Şahısın üstü temiz. Ee, polise direnmekten bir ceza işlemi uygulayın. Bir dursana senin ben bir... Sen bir şurada arkadaşlar arkadaşı bir tutun.
Lan oğlum götünde kurt mu var lan senin?
E, ben
Sabit dursana şurada.
Lan sabit dur.
ceza işlemini gerçekleştireceğim.
Şiddet mi gösterelim illa?
Bu ne lan, Çin Seddi kurar gibi. Aa!
Anlamıyor musun?
Orospu çocuğu saatli.
Lan vuralım mı lan böyle?
Aa!
Az da ben çalışayım.
Aa!
Ya şef nerede ya, Allah Allah.
Arkadaşlarının ismini ver.
Öyle gel o kadar.
Arkadaşlarının ismini ver.
Arkada bak, vurma. Aa! Aa!
Ya şunu duvara yaslasanıza sabit dursun bir ya.
Aa!
Sinir oldum ya.
Aa!
Durmuyor arkadaş.
Aa! Aa!
Tamamdır, ceza
Tamam tamam dövme.
Ne vuruyorsun lan?
vurmayın arkadaşlar,
Orospu çocuğu.
Tamam tamam
Vur
vurmayın. Niye
gururundan geliyor.
artık.
vuruyorsunuz ya?
Yazık.
E, lanet olsun bitch motherfucker. Ah.
Hey, beş bin lira sana haberin olsun.
Bak sana bir kere daha soruyor. Bu arkadaşlarının ismi neydi?
İsmini söylüyorum hemen.
Söyle.
Ya benim
Ee, aa, ne vuruyorsun lan?
Söyle.
Söylemeyeceğim, vazgeçtim, arkadaş vurdu.
değil. Zencileri sevmiyorum adamı.
Söyle arkadaşlar.
E ben de seni sevmiyorum. Orospu çocuğu.
Söylersen seni bırakacağım, hadi bak.
Kes sesini.
Söz ver hadi, söz ver.
Veremem ama söylersen bırakırım bak.
Ya nereye bırakıyorsun?
Ee, bir tane şey vardı.
Ben buna Glover yapma ekran ya.
Soyadı Milano olan, e, Milano muydu neydi? Öyle ilik gibi bir karı vardı.
Bak.
Amına kodum seni ha.
Aa, aa,
Bir daha söyle.
Kendine.
aa.
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Oğlum seni var ya burada yedi gün döverim.
Bana niye vuruyorsun?
Vurmayın, vurmayın.
Geç şerefsiz.
Dur şunu da vereyim mi? Elleyemez zaten.
Herkesin işine gelmiştir.
Ya ne elleyemem, geç köşeye.
Lan oğlum sabit dursana sen.
Sen bu olduğun yerde dursana bak.
Bak hala da.
Aa, aa,
Bak öldürürüm seni ha.
Vurmayın
Çok
lan vurma lan.
arkadaş, vurma vurma.
sinirlendiriyorsun ha.
Bak kelepçeyi kafana yersin.
Vurma Berke.
Ne çık şuradan.
Tutsana da şunu şurada sabit dur oğlum. Tutma
Ya bak
Tamam sabit duracağım
lan götünde.
ya, bir dakika ben bir dayayım.
bir dakika.
Bu
Dur dur.
Ş, elini çek, ş, elini çek.
kaçamasın yere. Böyle, ah.
Tipe bak, top amına koyayım, saçlara bak ya.
Aynaya mı bakıyorsun, öyle mi konuşuyorsun?
İlla ayaklarını da mı bağlayayım? Ayaklarını da mı
Laf mı soktun
Dur artık.
bağlayayım illa?
lan sen?
Hmm. Ey bırak kolumu bırak. Kolundan çıkmaya çalışır. Change elli. Ananı s- Ah! Çek elini.
Lanet.
Lan oğlum sen yürek falan mı yedin lan?
Yo, sabah ben Adana kebap yedim. Sen ne yedin?
Lan sabit dursana oğlum sen.
Sen ne yedin? Yarrak mı? Aa, ne vuruyorsun lan?
Oğlum sen ne zannediyor ya? Şef de gelse.
Ya sen nesin ya? Sen kendini ne zannediyorsun da böyle?
Lan zenci ya.
Ben senin yeni babanım. Ha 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 ha.
He, komik zenci sen ha.
Aa! Ey bak vurma bak, kelepçeyle vururum her kafana bak.
Bak dur burada dur. Dur.
Yalnız bıraksanıza beni arkadaşlar. Kaan şef de gelecek.
Tamam tamam, elimi çek bir sonra yalnız kalalım.
Aynen aynen. Uzaklaştıralım arkadaşlar.
Bir elimi çözsen benim bir.
Bir hala durun. Bir uzaklaşsın herkes ya. Herkes uzaklaşsın bir.
Ya sen bekle.
Tamam elimi çöz öyle hesaplaşalım ha.
Ben bir alınca ister misin?
Erkeksin yani.
Herkes uzaklaşsın beyler.
Elimi çöz hemen hesaplaşıyoruz hemen.
Sen geçsene oğlum duvar.
Sen geç.
Sen nerede olduğunu farkında değilsin herhalde.
Polis departmanındayım. Allah Allah da kulları yapşak yalnız.
Al.
Nasıl laf soktum? <laughs> Gerizekalı polisler.
Burada dur.
Şş, gel buraya gel. Sen niye böyle sokak yarışı yapıyorsun?
Bana mı dedin?
Anlat bakayım biraz bize, gel buraya. Kaçma.
Abi dur yerinde ya.
Ya bana bana hemen saat
Dur dur anlat, dur bir anlatma. Vuruyorum seni bak.
bana bir saat içinde beş bin dolar ver, yarışları bırakayım. Nasıl olur ha?
Ama ne gerek var yani? Her gün böyle polis karakoluna girmeye der mi?
Değer. Beleş yemek, beleş su veriyorsunuz.
Yok, bu son gelişi olacak. Daha çıkamayacak buradan.
Gerizekalı ya.
Daha ama daha artık çıkamayacaksın yani. Bizim elimize düşerek çok büyük yanlış yaptın biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Teşekkür ederim söylediğin için. Buradan geçtik mi?
Ya harbi
Yerinde dur.
Şuradan
ya, tut şunun kolundan at şunu nezarethaneye.
yılan olduk mu?
At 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 at.
Fazla iyi niyetliyiz ya. Bundan mı uğraşacağız amına koyayım?
Harbi ya. Bununla mı uğraşacağız? Kötü baş ayrı oynuyor.
Aç
Lanet zenci.
Doğru, annenden öğrendim.
şunu falan.
İsimlerini ben de bilmiyorum ki, yarış oluyor dediler, girdim.
İnşallah bana kardeşim.
Hey elini çek, elini çek. Lan change atmadı.
Gel gel tut şunun kolundan.
Ha kelepçem var. Şu elini çek, elini çek. Hey lanet olsun, elini çek ha. Dur ben bir çıkayım bak kimle uğraştığımı sen sonra gör.
Aa lanet zenci, bay bay, kendine iyi bak.
Bay bay. Bay bay. E, lanet olsun yine buraya düştük. Dur şuraya uzanayım.
Biraz arkadaş.
Allah kahretmesin, yatağın altına uzandım.
Hadi gidelim buradan.
Ha, orada kal. Hadi zencim görüşürüz, biz gidiyoruz.
<laughs>
İllegal işlere giriyor bir de, kafası yok ki amına koyayım.
Lanet anneannene, lanet anneannene el sallarsın rüyanda.
Lan siktir git lan.
Zenci görüşürüz.
Dur bakayım. Lan kelepçe. Neyse.
Ya şunun yüzüne balgam atabilir miyim ya?
<laughs> Lan sen kime balgam atıyorsun lan? Hı?
Neyse. Bu <laughs> videomuz bu şekildeydi arkadaşlar.
Yaklaş bakayım sen.
Gelin böyle gelin.
Güzel bir yarış şeyi düzenledik.
Kelepçeni çözeyim şu demirlerin arasından.
Ona katıldık vesaire.
Gel gel, gel kelepçeni çözelim.
Sus lan! Sus lan! Neyse. Güzel oldu arkadaşlar. Sunucu çok aktif. Hani biz bunu düzenlerken bile bayağı kişi hani bizi rahatsız etti.
Ya deli ediyor ama.
Biz de katılalım diye. Hatta yarışanların bazıları hani kurgu vesaire de değil.
Samego gel gidelim hadi.
Şunun kelepçesini çıkartak ya.
Şey yani adamlar geliyor öylesine kapışıyorlar kendi kafalarına
Gelsen oğlum buraya.
İlle Samego gidelim
göre.
İlla kapıyı mı aç?
ya. Bırak bırak.
Video öncesinde hatta arkadaşlar O C ben konuşuyorum. Adamlar zorla beni I C konuşturuyor. <laughs> Görmeniz lazımdı. Süper bir sunucu arkadaşlar. Görselleri olsun, şeyleri olsun bayağı bayağı iyi.
Ya neyse izi kalsın amına koyayım kelepçe.
P D'si vesaire vesaire. Daha çok arkadaşlar Lizard Roleplay'de video gelmesini
Acı çeksin amına.
Görüşürüz zencim.
istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Kendine cici bak.
Eğer bu videoya üç gün içinde otuz like gelirse arkadaşlar ikinci videoda gelecek inşallah. Herhalde yani bilemiyorum tam, tam olarak. İnşallah gelir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha çok Lizard Roleplay için like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayanlar var. Onlar da abone olurlarsa sevinirim. Her video beş yüz izleniyor. beş yüz izlenenden ne kadar? beş kişi abone oluyor. Çözemedim ben bu işi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki video.